Saadettin Bey dedi, sizden bir şey rica edeceğim dedi. Biz dilenci değiliz dedi. Elimizde elmas var dedi. Elinde elmas olan dedi kapı kapı dolaşıp ben elmas satıyorum demez ama elmasın meraklısı elmasçıyı bulur dedi. Sizden rica ediyorum lütfen dedi bu gelip getirdiğiniz insanlardan dedi bir şey talep etmeyin. İsterseniz hatırınız için ayıp olmasın diye bir şey çıkarır verir. Ondan sonra bir daha gittiğinizde sekreterine, işte yardımcısına kimse, şimdi müsait değilim başka zaman gelsin. Yani para vermek, siz para için geldiğinizi anladığı için
Tekrar para isteyecek.
Hassasiyete bakar mısın abi?
gel, onun için bir daha dedi size kapıyı kapatır, zaten size gidemezsiniz dedi. Bu güzel insanlar yani bu güzelliği tanımaktan mahrum olur. Hem de hizmetiniz dedi inkişaf etmez. Çok rica ediyorum dedi. Buna ben çok hassasım bu konuda. Dikkat ederim dedi. Biz Allah'ın rızası için yola çıktık. Zaten o murad ederse, razıysa o zaten rast getirir dedi yani. Gelip ihtiyaç